Bir varmış, bir yokmuş. Güzel mi güzel, yemyeşil ağaçların arasında küçük bir kasaba varmış. Bu kasabada Can adında neşeli, meraklı bir çocuk yaşarmış. Can hayvanları çok severmiş. Parkta kuşlara yem verir, sokaktaki kedilere su koyarmış. Ama en çok da bir köpeği olsun istermiş. Bir sabah kahvaltı masasında heyecanla annesine sormuş. "Anne, ben de bir köpek sahiplenebilir miyim? Onunla oynarım, yürüyüşe çıkarım, ona bakarım." Annesi gülümsemiş ama hemen cevap vermemiş. Can, köpek sahibi olmak çok güzel bir şeydir ama aynı zamanda büyük bir sorumluluktur. Bir köpek sadece oyun arkadaşı değildir, aynı zamanda bir dosttur. Sen ona bakabilecek misin? Can hemen başını sallamış. "Elbette anne, her sabah suyunu koyarım, mamasını veririm, tüylerini fırçalarım." Bunu duyan annesi düşünmüş, sonra demiş ki, "Peki o zaman önce bir deneme yapalım. Bir hafta boyunca köpek bakar gibi davran. Her sabah kalk, mama kabını hazırla, evi düzenli tut. Eğer gerçekten istikrarlı olursan seni barınağa götürürüz." Can bu fikre çok sevinmiş, hemen işe koyulmuş. Sabahları erkenden kalkıp hayali köpeğinin mama kabına su koymuş. Odasını her gün toplamış, oyuncaklarını da dolabına koymuş. Bir hafta boyunca hiç aksatmamış. Hafta sonunda annesi gülümseyerek demiş: "Aferin Can, demek gerçekten hazırsın. Yarın seni hayvan barınağına götürelim." Can'ın gözleri parlamış, sevinçle zıplamaya başlamış. Ertesi gün Can ve annesi hayvan barınağına gitmişler. Kapıdan içeri girdiklerinde birçok köpeğin havlaması duyulmuş. Küçük, büyük, uzun tüylü, kısa tüylü pek çok köpek varmış. Bazıları oyun oynuyor, bazıları sessizce insanlara bakıyormuş. Barınak görevlisi gülümseyerek yanlarına gelmiş. "Merhaba, bir dost mu arıyoruz?" Can başını sallamış. "Evet, ben bir köpek sahiplenmek istiyorum ama hangisini seçeceğimi bilmiyorum." Görevli demiş ki, "Köpekler bizi seçer evlat, bak bakalım hangisi sana gelir." O anda köşede duran beyaz, yumuşacık tüylü bir köpek yavaşça Can'a yaklaşmış. Kuyruğunu sallamış, sonra Can'ın elini koklamış. Can'ın kalbi ısınmış. "Anne, baksana bu köpek bana geldi." Görevli gülümsemiş. "Bu tatlı dostumuzun adı Pamuk, çok uysaldır, sevgi doludur." Can Pamuk'u hemen kucaklamış. Pamuk da yüzünü yalayarak sevgisini göstermiş. Annesi bu güzel anı görünce içten içe mutlu olmuş. "Tamam o zaman" demiş, "Pamuk artık bizim ailemizin bir parçası." Pamuk yeni evine gelince her şey değişmiş. Can sabahları artık annesinden önce uyanıyormuş. Pamuk'un mamasını ve suyunu koyuyor, sonra birlikte kısa yürüyüşlere çıkıyorlarmış. Bir gün Can parka Pamuk'la gitmiş. Orada başka çocuklar da köpekleriyle oynuyormuş. Pamuk önce biraz çekinmiş ama sonra diğer köpeklerle koşturmaya başlamış. Can o kadar mutluymuş ki kahkahalar atıyormuş. Eve döndüklerinde Can annesine şöyle demiş: Anne, Pamuk çok mutlu oldu ama ben de onunla çok mutluyum. Annesi gülümseyerek. Görüyor musun Can, bir hayvanı sevmek sadece onu beslemek değil, ona sevgi vermektir. O da seni karşılıksız sever. Bir gün Pamuk oyun oynarken bahçedeki topu dışarı kaçırmış. Can hemen peşinden koşmuş ama Pamuk hızlıymış. Sokağın köşesinde duran bir yaşlı teyze biraz korkmuş. Ama Can hemen Pamuk'u çağırmış. Pamuk, gel buraya tatlım. Pamuk hemen dönüp Can'ın yanına koşmuş. Can özür dilemiş. Teyzeciğim kusura bakmayın, Pamuk çok heyecanlandı. Teyze gülümsemiş. Ne tatlı köpeğin var, ne güzel ilgileniyorsun onunla. O günden sonra Can, köpeğini her zaman tasmasıyla gezdirmeyi öğrenmiş. Çünkü sorumluluk sahibi olmanın ne demek olduğunu artık biliyormuş. Aylar geçmiş. Can ile Pamuk artık ayrılmaz iki dost olmuşlar. Pamuk, Can üzgün olduğunda başını dizine koyuyor, Can neşeliyken Pamuk kuyruğunu heyecanla sallıyormuş. Bir akşam Can annesine dönüp demiş. Anne, iyi ki Pamuk'u sahiplenmişiz. O bana sabırlı olmayı, sorumluluk almayı ve sevmeyi öğretti. Annesi onu kucaklamış. Evet yavrum, hayvanlar bizim en güzel öğretmenlerimizdir. Onlara sevgiyle yaklaşmak dünyayı daha iyi bir yer yapar. O günden sonra Can, Pamuk'un sadece sahibi değil, en yakın dostu, en güvenilir arkadaşı olmuş. Gökten üç pamuk gibi beyaz tüy düşmüş. Biri Pamuk'un sevgisine, biri Can'ın kalbine, biri de bu masalı dinleyen tüm çocuklara değmiş. Evet sevgili çocuklar, hayvanlar bizim en yakın dostlarımızdır. Onlar bizi koşulsuz sever, bize sabırlı olmayı ve paylaşmayı öğretirler. Bir hayvanı sevmek kalbimizi büyütür, dünyayı daha güzel bir yer yapar. Şimdi gözlerinizi kapatın, Pamuk ile Can'ın birlikte koşturduğu güzel bir park hayal edin ve tatlı rüyalara dalın. İyi uykular minik dostlar.